Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler Türkçe'de iki bin yirmi üç L G S hazırlık Türkçe'nin ikinci kısmında birlikteyiz. Arkadaşlar e, burada çok zorlanmayacağız. Anlamdaş yani eş anlamlı sözcüklerimiz ne var? Yıllardır görüyoruz. Kaan, Asya, Hilal. Bunlar yazılışları farklı ama anlam olarak aynı. Özlemle hasret, dille lisan, ahaliyle halk, değil mi Erdoğan? Ömer, barışla sulh, konutla ev, yargıçla hakim, öğrenciyle talebe, solukla nefes, macerayla serüven. Yani arkadaşlar bunlar yazılışları farklı ama anlam olarak aynı olan kelimelerimiz. Yeni aldığım elbiseyi herkes beğendi. Elbise yerine yeni aldığım giysiyi herkes beğendi desek aynı şey anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor. Eş anlamlı gibi görünen sözcükler cümle içerisinde her zaman birbirinin yerini tutmayabilir İbrahim. Söz gelimi Nisa, mağazadan aldığımız beyaz eşyalar yarın adresimize teslim edilecek. Beyazla ak anlamdaş. Fakat burada ak koyabilir miyiz? Ak eşyalar diye. Hayır arkadaşlar. Demek ki her anlamdaş cümle cümleyi tam göstermeyebilir. Altı çizili sözcüğün eş anlamlısı hangisinde kullanılmıştır? Gönder gelsin. Gök gürültüsü küçük çocuğu korkutmuştu. Evet, gök gürültüsü. Hava, atmos, atmosfer, sema, uzay. Ne diyorsunuz? Biraz zor değil mi? Ama dikkat ederseniz buluyorsunuz.
Şey.
C'ciler var, A'cılar var. Gök deyince ne anlıyoruz arkadaşlar?
C değil mi?
Sema, gökyüzü arkadaşlar. Gök deyince sema. Hava değil. Gökyüzü, gök dediğimiz yer havayı kastetmiyoruz. Sema ile gök aynı şey. Tamam mı? Evet, dikkat. Devam edelim efendim. Yakın anlamlı sözcükler. Anlamca birbirine yakın olan sözcüklere diyoruz. Eş anlamlı gibi görünürler ama birebir tam yerlerini ne yapmazlar? Tutmazlar. Hava serin. Soğukla serin aynı şey değil. Kavga, savaş. Kavga ile savaş aynı şey diyebilir miyiz? Yok. Fırtına, kasırga. Kilim, hasır. Sevinç, mutluluk. Bunlar anlamca birbirine yakın ama eş anlamlı değil.
Cümlelerin hangisinde yakın anlamlı sözcüklerle söz grubu oluşturulmuştur efendim? Evet, güzel bir soru.
Hocam şu an soru benim ekranıma
İklim tam anlayamıyorum. Evet, Kerem, Naz, Hilal, Asya, Tuğrul, ekran açık.
yüklenmedi de görmüyorum.
İklim, internet bağlantında biraz sıkıntı var. Evet.
Hocam benim Zoom attı da şimdi bilgisayardan girdim.
Tamam. Arkadaşlar bakın ses, seda. Ses, seda. Değil mi burada bakmamız gereken? Burada eş, dost, burada güçlü, kuvvetli. Bunları yakaladık. Arkadaşlar bakın birinci cümledeki ses, seda, ikinci cümledeki güçlü, kuvvetli. Bunlar eş anlamlı sözcükler. Bakın ses, seda, sesle seda, güçlü olmakla kuvvetli olmak. Fakat eş, dost birebir ne yapmıyor? Karşılamıyor. Yakın ama aynı şey değil efendim. Evet, itibar. İtibar ne olacak arkadaşlar? İtibar.
Otorite mi?
Senin senin biriyle arandaki şey hocam yani.
Hayır, itibar otorite değil.
E,
Babam itibar kazanmak zor, kaybetmek ise kolaydır dedi.
yani birileriyle yani.
Saygı mı hocam?
Efendim?
Saygı mı hocam?
Saygı mı hocam?
Saygı, değil mi? Mesela ne oldu geçen? Bir tane böyle Ramazan'da konuşan adam var. Dün bir gaf yapmış. Duydunuz mu gafı? Diyor ki evlenirsin, bir imza atarsın, hayatın kararır. Şey pardon, hayatın değişir. Eyvah eyvah, adam böyle demiş. Canlı yayında iftar saatinde demiş ki hayatta demiş verilen sözler önemlidir. Mesela demiş bir imza atarsın hayatın kararır. Eyvah, çıktı canlı yayında gitti. Çok da böyle saygın bir adam. Şimdi ayıkla pirincin taşını. Şahan Gökbakar da yazmış. Sen bunu dedikten sonra eve gidebildin mi? Evet, eve gidebildim. Yenge seni içeri aldı mı? Evet. Arkadaşlar saygınlık. Düşünceleri hür insanlarla yaşamak insana pek çok şey kazandırır. Hür,
Hocam Özgür.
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 Süleyman kent yaşamına bir türlü alışamamış. Kısa süre sonra köyüne dönmüştü.
Şehir.
Kent, şehir hayatı, küsmüş, darılmış.
Şehir.
Barış.
Türkten kelimeleri sözcük diyebiliriz değerli arkadaşlar.
Sözcük.
Zıt anlamlı sözcükler. Arkadaşlar temizinki kirli, üreteninki tüketen, acemi usta, kuzey güney, cimri cömert, canlı ölü, neşe keder, dikkat dikkat dikkat, neşe keder, derman dert, soyut somut.
Hocam
Efendim. Evet.
bu çıktı mı?
Ne çıktı mı?
L G S'de.
Çıkacak tabii.
Ya
Evet.
her şeyde çıkıyor ya. Yeter artık.
Her şey çıkmasa niye anlatalım? Yaz kış fark etmez. Elbiselerimizi açık havada kuruturuz. Değil mi? Yaz, kış. Benim arada anlattığım şeyler de öyle gazozuna değil. Çok zaman e, L G S'de yakalıyoruz yani. Evet. Anlam bakımından birbirinin tersini ifade eden sözcüklere zıt denir. Hangisinde zıt sözcükler bir arada kullanılmıştır? Kolay soru.
Hocam bir dakika, ekranıma yüklenmekte birazcık sıkıntı çekiyor da.
Tamam, sen acele etmiyorum ben. Soru kolay. Hemen tık tık yaparsınız. Yani yanlış yapan olmaz herhalde. Evet değerli arkadaşlar. Ne olmuş? Artı eksi demişler değil mi? Artı eksi. Bakın böyle bir soru hazırlanmış.
Hocam çocuğun zıt anlamlısı ne ki?
Nerede? Çocuk nerede ya? Artı eksiden bahsediyoruz. Burada.
C'den bahsediyorum ben hocam.
Evet. Arkadaşlar bulmaca çözüyoruz. Zıt anlamlılarını bulacağız. Şişman zıt anlamlısı zayıf,
Ee, zayıf.
Zayıf.
yüksek,
Altı.
Alçak.
Alçak.
alçak, korkak,
Cesur.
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 cesur,
Cesur.
kar,
Zarar.
Zarar.
zarar. Hangisi P sütunundakidir demiş arkadaşlar. Zaten ortaya.
Tamam, tekrardan giriyorum da kabul eder misin?
Evet. Evet. Böyle bir soru oluşturmuşlar kendileri. Boğaz gümüş bir mangal, kaynatır serinliği. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Vay!
Vay be.
Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sesleri kapatalım. Arkadan ses geliyor.
Evet. Zıt anlamlı var mı? Sıcağın karşıtı var mı?
Yok. Yok.
Çukurla aynı anlama gelen bir sözcük var mı?
Hayır.
Yakın anlamlı sözcükler var mı? Allah Allah. Ya ben aynı, aynı dizeyi okumuyorum ya siz aynı dizeyi okumuyorsunuz.
Ee, zıt anlamlı sö- zıt anlamlı sözcükler aynı dizede kullanılmıştır. Doğru değil mi?
Evet. Arkadaşlar e, kullanılmıştır işte yer gök. Evet. Yer gök. Yer gök.
Hocam sıcağın ama zıt anlamında e, şey olmaz mı serin?
Nerede?
Soğuk değil mi?
Sıcak değil mi?
Sıcağın.
Sıcak, soğuk. Soğuk, serin aynı şey değil işte hatırlıyorsanız.
Serin de olmaz mı hocam? Hı.
Soğukla serin aynı şey değil. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıttı değildir. Bazen böyle şeyler oluyor biliyorsunuz. Mesela akıllının zıttı akılsız değildir. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Akıllının zıttı delidir. Ondan da bizde çok var zaten. Evet. Tedaviden önce kolum acıyordu ama artık acımıyor. Tedaviden önce kolum acıyordu ama artık acımıyor. Üzüntüme, sevincime ortak olur, benimle ağlar, benimle gülerdi cümlesinde geçen nokta noktalar zıt. Ne olacak? Ağlamak, gülmek.
Ağlar ve güler. Aa.
Ağlar,
Hocam üzülme sevinme.
o üzülme, sevinme değil. Sevincin ki keder. Testin ikinci sorusu kolaydı ki sözcüğün zıt anlamlısına yer verilmiştir. Hangisinin? Zorun değil mi? Zor. Akşam rüzgarları der ki Ali'ye, gözler ileriye, gönül ileriye. Şey, gönül geriye.
Göz.
İleri.
İleri geri.
İleri geriye. Büyük küçük, alacak verecek, doğal yapay, red kabul. Bunlar zıt anlamlı. Aydınlık bir gelecek için Coca-Cola için. Pardon, yok o değil. Yanlış oldu, özür dilerim. Evet. Aydınlık bir gelecek için reklama girdi birazcık. Nokta nokta işlerden uzak durmak, iddiadan uzak.
Karanlık.
Evet. Aydınlık bir gelecek için. Ne olacak?
Karanlık.
Karanlık.
Karanlık. Soruyorlar. Gelecek nesiller için öneriniz nedir? Adam ne diyor?
Duydun mu?
Gelmesin. Gelmesin.
Gelmesinler diyor değil mi? Gelmesinler diyor. Ya gerçekten bomba ya. Gelecek nesiller için önerimiz nedir? Gelmesinler. Evet. Ne dedi? Yıllar önce iki bin sekiz yılında Barack Obama Amerika Başkanı iken dediler ki efendim Amerikan başkanı olmak isteyen çocuklar var. Ne öneriyorsunuz? O zaman Facebook revaçtaydı. Ne dedi? Face hesapları olmasın dedi. İlginç. Başına ne geldiyse Face'ten. Sözcüklerin bir,
Niye öyle bir şey dedi ki acaba?
yani sosyal medyadan uzak dursunlar.
Ha.
Sözcüklerin birbirine zıt anlamlı olup olmadığını anlamak için cümledeki anlamlarına bakmak gerekir. Örneğin ak sakallı adam kara talihine üzülüyordu'daki ak ve kara zıt anlamlı değildir. Çünkü bu cümlede ak sözcüğü beyaz anlamında kullanılırken kara sözcüğü kötü, uğursuz anlamında. Yani diyor ki her gördüğün sakallıyı aa bu dededir diye dede, dede, dedeciğim deme. Türk filmlerinde olduğu gibi çocuk bir adam görür, adam ona topu getirir. Çocuk adama ne der? Size baba diyebilir miyim? Evet, öyle deme yani. Her topu getiren adam baban olmayabilir. O yüzden arkadaşlar cümlenin anlamına iyi bak. Ege. Eş sesli, sesteş sözcüklere geldik. Bunları çok severim. Saz çalmayı babasından öğrenmiş. Bir arkadaşım vardı. O babasından sadece saz çalmayı değil, saz yapmayı da öğrenmiş. Matematik öğretmeni ama saz yapıyor adam. Bayıldım vallahi ya. Keşke ben de bilseydim. Nehrin kıyısındaki sazlar kuşlar için yaşam alanıydı. Şimdi bu iki sazın anlamı da aynı mı? Yok. Bunlar ne? Sesteş.
Hayır.
Evet. Naz derse gelirken nazlanıyordu. Ne oldu Naz? Naz nerede? Evet. İki naz aynı mı? Yok. Biri bizim naz, bir de nazlanmak. Sesteş. Evet. Kara ordusu tatbikat için Eskişehir'e doğru ilerliyordu. Işığı yaymayıp emen renklerden biri de karadır. Ben odamda ders çalışırken yüzümdeki birkaç ben. Feride yol kenarında otları yol ki en büyük hayali eni asma salıncakta asma yapraklarıyla. Asmayı biliyoruz değil mi? Üzüm yaprağına ne derler? Asma.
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 Evet. Bir tane şiir vardı, hatırlayabilecek miyim? Ey yar atma beni yardan, gel istersen gönlümü yar.
Bak üç tane var. Yar, sevgili. Atma beni yardan, uçurumdan. İstersen gel gönlümü yar. Ortadan bölmek. Yar kelimesi üç tane anlamında kullanılmış. Gün sabaha ermiş birkaç er ya da ermiş adam, değil mi? Aynı şey değil. Sesteş.
Hocam er asker demek değil mi?
Oradaki er asker. Bel ağrısı artınca doktora gitmeye karar verdi. Fıtık. Kesin fıtık. Değil mi? Ne diyor? Kaynımda da var. Fıtık o pıt diye atıyor diyor, değil mi? Fıtık. Evet. Bel yardımıyla toprağı kazdık. O da bel. Bilmiyorum hiç bel kullanan var mı? Şu kazma kürek gibi olan şey. Küreğe benzeyen beli kullandınız mı hiç?
Evet.
Bağ bahçe işleri yapanlar.
Hocam kürekten kısa mı?
Evet. Güzel.
Hocam onun adı kazma değil mi ya?
O bel bel. Bel deriz ona. Toprağı bellemek derler hatta. Evet. Japonya'da yüz yaşını geçmiş pek çok insan görebilirsiniz. E ne yapalım? Hangisindeki eş seslisi kullanılmamıştır? Ne dersiniz dostum? Ne olsa ki? Aferin. Evet arkadaşlar buradaki yüz ne?
D yani D.
Evet.
Sayı olan.
Bu sayı. E, buradaki de sayı. Demek ki sesleş değil.
İki.
D.
Değil mi? Burada cevap konmuş. Eş seslilikle çok anlamlılık veya mecaz anlamlılık birbirine karıştırılmamalıdır. İşte bu karıştırıldığındandır ki L G S uyuzluk olsun diye soruları buradan sormaktadır. Evet.
Hep zaten uyuzluk olsun diye. D G S diyor.
Aynen. Her şey size gıcıklık olsun, siz kazanamayın diye. Sıcak havalar hepimizi bunalttı. Bu ne? Sıcağın ilk aklımıza gelen anlamı. İki, sıcak bir karşılama. Burada neye dönüştü artık bu? Mecaz anlam. Sesleşlikle bir alakası var mı? Yok. Tamam mı? Evet. Dilimizde yazılışta ve sözlenişte birbirine yakın sözcükler vardır. Öyle, öyle. Bunlar da arkadaşlar kesinlikle sesleş değildir. Birisi öğle saati, biri de öyle oldu. Onun gibi. Biri grup. Bunu soruyorlar, grup. Arkadaşlar bu bildiğimiz grup, bizim grubumuz. Grup, araya u koyarsanız Arapça bir kelimedir. Arkadaşlar ne demektir? Güneşin batması. Hani hatırlıyor musun? İstiklal Marşı'na vardı. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Garp. Garp neresiydi? Batı. İşte grup aynı kökten gelir. Grup batı demektir. Evet. Tulu vardır. Grubun tersi tulu. O da nedir arkadaşlar? Güneşin doğuşu.
Bir de ne var? Düzeltme işareti var. Kar, kar. Alem, alem. Yar, yar. Arkadaşlar bunlar da eş sesli değildir. Bunu da söylemiş olduk. Evet. Mercimek çorbasına bir miktar toz biber serptim. Ama erken serpmişsin. Daha iftara var. Evet. Ne olacak arkadaşlar? Eş sesli mi?
Değil.
Değil.
Arkadaşlar eş sesli değil. Toz zaten o toz anlamında. Alay komutanı Türkiye'nin konumu hakkında konuşma yaptı.
Var, evet.
Var.
Evet değil mi? Tamamen bağımsız bir şey alay. Evet, alayı biliyorsunuz. Alay komutanı dediğimiz ne olur? Albay. Evet.
Alay albay mı olur?
Pardon, alay komutanı ne olur? Binbaşı falan olabilir. Ama Tugay komutanı albay olur. Evet, sunucu iç bölgelerin hafta boyunca yağışlı olacağını söyledi.
Evet.
Yok.
Eş sesli mi?
Eş sesli.
Eş sesli mi?
Hocam içmek var.
Hayır.
Eş sesli. Babam ay sonu gelmeden bizleri Topkapı Sarayı'na götürecek.
Eş sesli.
Evet.
Evet, gitmeyen var mı Topkapı Sarayı'na? Hiç git.
Ben gittim.
Hocam ben gidemedim ya.
Ben de.
Gezisinde.
<laughs> Hiçbir yere gidemiyorum ben.
Hocam çok küçükken galiba.
Topkapı Sarayı buraya gelsin. Ben niye oraya gitmeyen var mı? Yok. Peki.
Ben. Ben.
İlayda gitmedi mi Topkapı Sarayı'na?
Gitmedim hocam. <laughs>
E hemen bir ayarlama yapıyorsun. Gidiyorsunuz Sultanahmet'te iftar açıyorsunuz. Öncesinde Topkapı Sarayı'nı geziyorsunuz. Tamam.
Ya hocam ben çok gitmek istiyorum ama çok işlerimiz var, o yüzden gidemiyoruz.
Apple'ın C E O'su İlayda. Evet. Bu ressam bu tablosunda da soluk renkler kullanmış.
Yok.
Evet arkadaşlar var.
Var var.
Var.
Soluk.
Var. Nasıl yok ya? Var tabii. Allah Allah.
Sakin. Evet. Devam ediyoruz. Yazılışları farklı olanlar işte asistan, yardımcı, bunlar eş anlamlıdır. Bu bilgiye göre demiş, öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? Eş anlamlı sözcüklerden kastediyor. Yanlışı istiyoruz. Evet.
Hocam müracaat ne?
Hocam bir dakika ya.
Evet, burada biraz kelime bilgisi önemli.
Hocam müracaat tam olarak ne? <laughs>
Söylersem soru çıkıyor.
O zaman B. Yok değil.
Arkadaşlar bakın, burada müracaat etmek başvuru yapmak. Yani bir şeye başvurmak. Bununla ilgili iğrenç espriler var. Adamın biri işte başvuru formunu okumuş, gitmiş hastaneye başvurmuş falan.
Hocam ithalat mı oluyor dışarı?
Evet. Arkadaşlar ihracat dışarıya satmak, ithalat dıştan almak demektir. Bu ürün ithal ürün.
Ha.
Mesela adam ne getiriyor? Burberry parfüm götürüyor, ithal diyor, ithal.
Hemen karıştırdım onları ya.
Karıştırma bak, anlatıyorum sana. İtalya'dan Burberry parfüm götürdüm, ithal. İtalya'dan geldi, ithal. Anladın mı?
Hocam çok da güzel parfümler oluyor ha.
Hocam, hocam, diyeceğim.
Evet.
Hocam İtalya, İthal var ya hocam. Al var ya hocam oradaki almaktan, ihracatla attan.
Heh. O da olur. At, o da olur. Herkes kendine göre kodlasın. Yalnız tabii ki arkadaşlar biz bu ikisi arasındaki farka cari açık diyoruz.
Hocam.
Hemen ekonomi dersine geçeyim. Bu cari açık ne kadar fazla olursa işte ülke o kadar ayvayı yemiş oluyor. Bizim de arkadaşlar bu açığımız Türk parası ne kadar değersiz de olsa şu an gitgide katlanıyor. Bu ne demek oluyor değerli arkadaşlar? Gitgide döviz bulmak zorlaşacak. Niye? Sen dışarıya satıp döviz kazanamıyorsun ama dışarıdan habire dövizle bir şeyler alıyorsun. Üretirken bizim ülkemiz maalesef öyle. Ham maddesi yok. Biz bir şey üretmek için dışarıdan mal alıp onu işleyip tekrar geri.
Aslında hocam e, bor mesela. Bor en çok bizde
Ya bırak geç o bor mor yok. O var da
Nasıl yok hocam?
Hocam bor var da çıkarmak için şeyimiz yok.
var da ne yapacaksın? Yani bor, boru çıkarıp ne yapacaksın? Şimdi bak, bor var diyorsan ne yapman lazım? Senin üç yüz tane üniversiten var. Kaç tanesinde borla ilgili araştırma var ve kaç tanesi Türkiye Devleti beş yüz milyon dolar yatırmış?
Sıfır.
Sıfır. O zaman bor olsa ne, olmasa ne?
Aslında hocam mesela bizim o kadar çok böyle e, ülkemiz çok iyi bu
Hocam değerli olan bir şeyin değerini düşürüyorlar.
Bak, tekrar söylüyorum.
konuda aslında. Mesela denizden, güneşten, rüzgardan.
Ben bazen espri yapıyorum ya. Bazen espri yapıyorum. Ne diyorum? Arkadaşlar borla çalışan motor yaparsanız ülke ayağa kalkar diye. Değerli arkadaşlar.
Hocam borla çalışan motor aslında imkansız. O sadece e, şey elektrikli arabalarda bor iyi ilettiği için yapılmış bir şey.
İşte arkadaşlar bak, bilmiyoruz. İmkansız diye bir şey yok. Bakarız, çalış.
Hocam, hocam yani şu anki teknolojiye göre yani çok uzun bir süre imkansız çünkü bir madde olması lazım ana madde ama bor öyle bir madde değil. Ana madde değil.
İşte o olmaz, başka bir madde buluruz. Niye? Karadeniz'de amcalarımız suyla çalışan araba yaptılar. Karadenizli yaptı bunu. Değil mi?
Yap.
Hocam o da aslında elektrikle çalışmış oluyor.
Evet. Arkadaşlar neyse bununla ilgili Ar-Ge diyoruz buna. Ar-Ge yatırımı. Ülkelerde buna çok bakılır. Ar-Ge'ye ne kadar para yatırıyorsun? Şimdi sen çatır çatır Apple alıyorsun ama Apple'ın Ar-Ge'ye yatırdığı para Türkiye'nin toplam hasılatı kadar. Ne?
Hocam yani diğer ülkelerde bir iki ay çalışıp Apple alabiliyorsunuz ama burada yedi ay.
Evet. Bak o konuyu geçtim. Adam Ar-Ge yatırımı yapıyor. Demiyor ki ben bir telefon yaptım, bunu kekolara nasıl olsa satıyorum demiyor. Devasa bir Ar-Ge yatırımı yapıyor. Bizde Ar-Ge var mı?
Ha.
Bizde Ar-Ge nasıl biliyor musun? Şöyle bir oda tutuyorlar, iki tane de adam koyuyorlar. İşte Ar-Ge'miz burası. Ne yapıyoruz? Atomu parçalıyoruz burada. Ya maalesef. Arkadaşlar üzülüyorum tabii Ar-Ge merkezlerimiz olmadığı için. Evet değerli arkadaşlar, e, burada kalalım.
Dersimiz bitti değil mi?
Tamamladık. Soruları çözeriz. Sorular
Hocam direkt ara vermeden geçelim, erken bitsin ya.
erken bitecektir, merak etmeyin.